Yetişemezsin oraya ya.
Yetişir, yetiş. Yetiş. Ne var ya? Ne var ya?
Tabii da.
I got supplies.
Oo, deniz kenarından gezenler varmış.
Olanın
Patlıyor, patlıyor, patlıyor.
olanın şeyden alalım ha. Çatı, çatıdan alalım. Bu C N bir bu C N bir Joker nedir be abicim ya?
Yukarıya çıkalım mı?
Herif kaç tane adam aldı öyle. Sen sağlamsan ben bir şey bilmiyorum.
Oo, dört numara gitti.
Ha, bizim dört numara gitti.
Marked a location.
Gemiye mi gidiyorsunuz şimdi siz?
Gemiye değil. Şeyden
Bir tane var.
Serdar götümü ye Serdar. Amına koyayım, gerçek adam öyle sıkmaz ki.
Ben, ben, ben nasıl söyleyeyim? Ben hem öndeyim, adamı görüyorum diyorum.
Bana yedi yüz altmış iki getirme.
Serdar hemen vır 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 vır.
Bak öyle vurulmaz, böyle vurulur.
Düştü. Ben de vurdum onu ama. O arkamızda var. Serdar. Aldın mı?
Bot ya.
O adam nereye gitti? Aha, biri daha geliyor.
Arkadaşını kaldırmaya gitti.
Ulan bir tane değmedi ya.
Marked a location.
Şuranın arkasındaydı. O adam şuradan çık.
Bu adam burada.
O adam şuradan çıktı geldi arkadaşını aldı.
Marked a location.
Ay girdi yine. Yine içeriye girdi. Yürü abi yürü. Oo. Diyor. Her yere de girmişler mübarek yani.
Beyler biriniz arkanızdan mı sıktılar? Bir şey oldu ama. Hiçbir şey yok burada. Boşu boşuna buralara girmeyin. Bir tek bu kaldı. Aha varmış. beş elli altı buldum. Oğlum seni var ya. O iyi bilenmiş Aziz ama.
Bana doğru gelin buradan da. Bana doğru gelin, ev çatıdan alırız onu bak.
Aziz iyi bilenmiş.
Oha. Bak sizi alır bak. Bak sizi alır.
Buradan mı sıkayım, çatıdan mı sıkayım? Biraz vurdum ama. Aziz o sen git arkala onları. Ben buradan sıkacağım ama Serdar da sık. Serdar sen de sık arada. Değiştir yani, olayı değiştir.
Gelecek. Dikkat edin, o buralara bir yere pusu atmasın ha, haberiniz olsun bak.
Önünüzdeki var ya, önündeki, önündeki o kesin buralardadır ha. O bize sıkıyor diye demin. Drop önünüzde.
Adam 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 adam.
Marked a location.
Serdar koşan aynı anda. Bir, iki. Yok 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 yok, bu normal değil, bu normal değil. Yok abi, nişan almadan bu normal değil abi. Hiç, hiç kusura bakmasın abi. Adama bir şarjör boşalttım düşmedi. Adam beni tekte aldı ya, böyle bir şey olabilir mi ya? Var var, otomatik nişan var hocam. Direkt kafadan vurdu çünkü. Baydım, o da beni. Ulan bayıldı sen. Sen de bayıldın, o da seni baydı. Tam ben sıktım, sen de sıktın. Gördüm onu. Babako çekebiliyorsan çek de. İki kişi nerede? Bunlarda oto, oto nişan var, haberiniz olsun. Bunlar direktmen kafadan vuruyor. Öteki var ya. O...
Ama diğer iki kişi nerede?
Aynen aynen direkt bak kafadan.
Diğer iki kişi. He?
O piçi aldım ha. Bayılttım onu.
O diğer...
Marked a location.
Kaldırıyorlar. Şurada. Biri şurada.
Marked a location.
İkisi burada.
Ha, bir git işine ya. Aziz o seni de alır.
Aman hadi beni boş ver. Dört kişi herhalde bunlar. Ben üç gördüm ama dört de olabilirler.
Dört abi dört. Ama biri de gelmezsin.
Ah, oyun alanı birini yedi. Bunlar üçmüş babako. Bunlar üç.
Ha tamam. Güzel.
Bunlar üç. Oyun alanı birini yedi.
Ama uzaktan almaya bakacağız abi bunları. Yakına alırsak bunlarla bir şey yapamayız.
Birini tek yedi. Onlar alan dışı, merak etmeyin beyler. Biraz sabırlı oynayın.
Abi headshot yedin. Ben lazım. Yedi. Bir tane yedi.
Bak şuradalar.
Marked a location.
Ada
Adam. Adamlar alan dışı. Biz de alan dışıyız. Biliyorum hacım onu.
Alan geliyor.
Aha gördüm onu.
biz gideceğiz değil mi?
Biz biz gittik.
Aziz o gitmemiz lazım. Yürü, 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 yürü.
Ben ben gel ben geldim ben geldim sayılır ama ama işte sadece ama. Tamam.
Yürü Serdar, yürü, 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 yürü Serdar.
Beyler iki iki baygın var. Biri aşağıda evin orada. Biri aşağıda evin orada. İki baygın var şu anda. Bak şurada biri.
Marked a location.
Serdar iki baygın var değil mi? Sen hangisini baydın?
Tamam. Abi ya baba Allah aşkına ya.
Ya Aziz gelemiyor mu?
Çatışmada nasıl geleyim ben şimdi burada? Adam önümde.
Duvarın dibine gireceğim.
Abi biri öldü zaten.
Serdar gel lan. Serdar gel lan. Serdar adam aşağıda gelsene lan.
Ya tamam tamam be tamam bitti tamam.